Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Doğu Akdeniz'de yeni dönem. P yetmiş iki Deniz Karakol Uçağı ilk kez göreve başladı. Değerli izleyenler, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımızın gözü kulağı olarak Mavi Vatan'da görev yapacak, özellikle denizaltı savunma harbinde Türk Silahlı Kuvvetlerimizin etkinliğini daha da artıracak P yetmiş iki Deniz Karakol Uçağı ilk görev uçuşunu gerçekleştirdi. Görev uçuşunun ardından Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler ve Kara Kuvvet Komutanı Orgeneral Ümit Dündar'la uçak incelemelerinde bulunuldu. Donanma Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu'ndan uçağa ilişkin bilgiler alan Bakan Akar, personellerle de sohbet etti. Uçakta görevli personelin önemli bir görevi yerine getireceğini belirten Akar, geçtiğimiz ay envantere giren P yetmiş iki Deniz Karakol uçağımız, Deniz Kuvvetlerimizin gözü, kulağı olarak Mavi Vatanımızda göreve başlamıştır. Yapacağınız görevler memleketimizin, milletimizin geleceği, güvenliği için çok önemli. Bizler elimizden geldiğince en modern teçhizatla silahlı kuvvetlerimizi donatmaya çalışıyoruz. Bunun ötesinde bizim en önemli gücümüz nedir? Personelin bilgi, eğitim ve tecrübesi, yani sizlersiniz. Sizlere güveniyor, sizlerden çok şey bekliyoruz ifadelerini kullandı.